Böyle bir tesire sahip olduğunu ehli küfür, ehli dalalet biliyor. Bizim saf Müslümanlar bilmiyor. Şuurlu kafirler biliyor. Üstadımızın Bedre'de bir iki gün Bedre'ye gideyim, Barla'dan Bedre arasında 2 kilometre var. Oranın havası biraz daha yumuşak geliyor. Oraya gideyim demiş oradaki müdüre. Müdür de demiş bir Ankara'ya sorayım. Ankara'ya soruyor. Said Nursi diyor Bedre diye bir yer var. Hava almak için oraya gitmek istiyor. Aman diyorlar. Sakın ha! O 50 bin nefer kuvvetindedir. Biz onu onun için oraya attık, serbest bırakmıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Diyorlar o müdüre. Müdür de geliyor üstada diyor ki böyle böyle müsaade etmiyorlar diyor. Ha. Şimdi üstadımız da diyor ki ey bedbaht ehli dünya! Bütün kuvvetinizle dünyaya çalıştığınız halde neden dünyanın işini dahi bilmiyorsunuz? Ahmakane hükmediyorsunuz. Bir insan nasıl 50 bin kişi kuvvetinde olabilir fiziksel olarak? 50 bin nefer değil, bir nefer diyor eğer benim şahsımdansa korkunuz. Şu efendim fani vücudumdansa korkunuz. Bir nefer değil, 50 nefer benden ziyade işler görebilir diyor. Odamın kapısında durup bana çıkmayacaksın diyebilir. Ama korkunuz mesleğimden ise, Kur'an'a ait dellallığımdan, Kur'an'a davetçiliğimden ise yalnızsınız diyor. 50 bin nefer değil, 50 milyon kuvvetindeyim, haberiniz olsun diyor. Şuraya bak. Nasıl bir hal Cenab-ı Hak kendisine veriyor. Şimdi kardeşimiz biraz evvel peygamberimizle ilgili bir şey okudu. Mesela yumurtadan çıkar diyor tavus kuşu. Bakıyorsun kuşların sultanı olmuş. Üzerinde öyle renkler var ki tasavvur bile edemeyiz. Biri de gelmiş kabuğa bakıyor. Nasıl oluşmuş acaba ya diyor. Nasıl gelişmiş acaba diyor. Nasıl genleşmiş diyor. Onun diyor meziyetlerini o kabukta aramak onun ahmaklığına delildir diyor. Ha, Üstad da diyor ki siz diyor benim şahsımdan korkmayın. Siz benim Kur'an'a ait dellallığımdan çekiniyorsanız 50 bin nefer değil az diyor. 50 milyon kuvvetindeyim, haberiniz olsun. İşte o kuvvet, o cazibe kuvveti bu kadar gençliği buraya çekmiş.